İşletmelerimizin dili. İşletmelerimizde kullanılan kelimeler ve konuşulan dil işletmemizin sınırlarını belirliyor. Bu konuyla ilgili geçtiğimiz yüzyılın en iyi filozoflarından biri Ludwig Wittgenstein şöyle bir tespitte bulunuyor. Diyor ki, kelimelerinizin sınırları dünyanızın sınırlarını belirler. Bildiğiniz kelime kadar düşünebilir, konuşabilir ve değerlendirebilirsiniz. Ve bir sihri ekliyor. Diyor ki, kelime dağarcığı kısıtlı olan insanlar kelime dağarcığının kısıtlılığının onlarda yarattığı tahribatın farkına bile varmaz. İşletme sahipleri olarak işletmelerinizde muhasebe dilini, finans dilini, evrensel işletme yönetim dilini doğru bir şekilde oturtmadığınız takdirde işletmenizin sınırlarını kısıtlamış ve daraltmış oluyorsunuz. Bu konuyla ilgili yapacağınız çalışmalar işletmenizin sınırlarının genişlemesine ve dilinin evrensel dille uyumlu hale gelmesine yardımcı olur. Sizler bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?